Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Herkese merhaba arkadaşlar. Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ise bir kod videomuz olacak. İsterseniz hiç uzatmadan size o kodları göstereyim. Bu tarz kod videolarından daha önce haberdar olmak istiyorsanız eğer bu kanala abone olabilirsiniz. İsterseniz şimdi kodlarımıza geçelim. Ama kodlarımıza geçmeden önce sizden küçük bir ricam olacak. Bu videonun altına 4-5 tane yorum yaparsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Yani çünkü sevgili arkadaşlar, bu aralar kanal izlemeleri gerçekten çok düşmeye başladı. Bu ricamı kırmazsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Şimdi koda geçelim. Evet, kodumuzu görüyorsunuz. Sağ tarafta bir kodumuz var. Ve bu kod içerisinde 5 adet silah otomatik fişi verecek. Ben hesaplarıma girdim. Siz de girip hesabınıza 5 tane silah otomatik fişini alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir kod videosunda burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Kendinize iyi bakın.